Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zümrüt ve Dino ile beraber güzel bir dağ gezisi yapacağız. Gel bakayım kızım. Aferin kızım. Zümrüt iki üç gündür biraz hasta gibiydi. Çok fazla bir şey yemiyor. Biraz da zayıfladı zaten belli. Aslında çok iyi diyemez ama tam kilo almıştı. Gel bakayım kızım. Aferin kızım. Gel. Dino. Gel oğlum. Dino da geliyor. Yıldız dişi de şu aşağıda arkadaşlar. O da yavaş yavaş geliyor peşimize. O da gruba katılacak. Gel. Yıldız biraz daha yavaş hareket ediyor. Zümrüt maşallah Dino'yu alıp gidiyor. Kızım. Aferin kızıma benim. Daha hala kızına gelmedi arkadaşlar. on beş on altı aylık oldu sanırım. Ee, normalde gelmesi lazımdı şimdiye kadar ama daha hala gelmedi. Dino geldin mi oğlum? Aferin oğlum benim. Aslan oğlum. Zümrüt bayağı Dino'yu yoruyor. Yetişemiyor resmen ona. E bu arada birkaç arkadaşımız da yazmıştı. Telefonda titreme var diye. Evet arkadaşlar. Kamerada, telefonun kamerasında ben de bunu uzun zamandır farkındayım da. E, bir kamera alacağım arkadaşlar. Hatta siparişini verdik. E, bakalım birkaç gün içinde inşallah bu görüntü sorununu da çözeceğiz. E, daha kaliteli görüntüler size sunmaya çalışacağım. Oğlum. Dino bayağı yoruldu. Köyden bayağı uzaklaştık. E, çünkü sorun çıkarabilirler diye. Köyde de bir sürü köpekler var. Hatta şöyle şu tarafa doğru çıkalım. Gel. Gel bakayım gel. E, birkaç gün sonra yavrularla beraber de bırakacağım. Gel. Gel. Dino. Gel. Bugün Zümrüt hastaydı diye, böyle hasta gibiydi diye onu açtım arkadaşlar. Yavruları o yüzden açmadım aslında. Niyetim derman yavrularıyla beraber bir yürüyüş yapmaktı ama baktım Zümrüt iki gündür çok fazla bir şey yemiyor. E, rahatsız, böyle bir gezdirmek istedim. Hem de durumunu göreyim diye. Ya da e, birkaç gündür açmıyorum ondan mı küstü bize? Onu da tam anlayamadım. Dino! Şöyle Dino'yu bir yakından çekmek istiyorum. Kaç gündür izleyicimiz de soruyor. Bayağı uzaklaştılar.
Allah'tan iyi yönleri, bırakıp gitmiyorlar beni. Ha, Zümrüt geldi. Aferin kızıma benim. Aferin kızım. Gel bakayım, gel bakayım, gel. Manken misin sen be kızım? Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bayılıyorum sana kız. Şerefsiz seni. İşkağıtçı seni. Sen niye yaramazlık yapıyorsun böyle? Yo, şükür açınca fark ettim arkadaşlar. İyi. Demek ki bağdayken öyle biraz nazlanıyor sanırım. Ama şu an durumu çok iyi görünüyor. Kızım. Aferin kızım. Bundan düşecek yavruları düşünemiyorum arkadaşlar. Sal olsun, fiziği olsun, her şeyle. Mükemmel bir kangal. Aferin kızım. Dino da bize bayağı alıştı. Çok da karakterli bir köpek. Gel bakayım Dino. Dino. Gel. Gel oğlum hadi. Hadi gidiyoruz. Gel. Hadi oğlum gel. Şöyle şu tarafa gideyim ki yanıma bir gelsin. Gel. Dino. Gel. Gel kızım gel ki o da gelsin gel. Gel. Aferin kızım o benim. <laughs> Yay gibi maşallah. Şansımıza hiçbir yabani bir şey denk gelmiyor ki. Bakalım ne yapacaklar. Artık e, neyse koşmasında zaten şüphem yok. Zümrüt yay gibi maşallah. Ama Dino'yu da çok merak ediyorum. Gel. Dino. Hadi. Gel bakayım gel. Yaşlı. Gel. Aslan oğlum benim. Gel bakayım lan buraya. Şikayetçi. Gel Dino. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Küstün mü lan sen bana? He Dino? Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Dino. Aslan oğlum. Gel. Korkma kızım korkma. Şşt, hayır. Dino. Bak hayır. Zümrüt. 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 Hayır oğlum. Gel buraya. Gel. Ver bana. İpi ver ipi.
İpi ver çabuk. Niye geri giriyor?
Hayır hayır. Kalk hele. Zümrüt. Hayır. Dino. Hayır. Hayır. Zümrüt. Dino. Hayır. Hayır. Dino. Hayır. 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 Dino. Geçen. Gel kızım gel. Hayır. Zümrüt. Hayır. Geçen. Gel kızım gel. Hayır. Şikayetçi seni. Hayır. Gidelim.
E, maalesef arkadaşlar dağ gezimizi erken sonlandırdık. Gördüğünüz gibi bir anda yine ortalık karıştı. Zümrüt Hanım yine yapacağını yaptı. E, birden Yıldız dişiye daldı. Ve orada Dino da daldı. Allah'tan yakındım onlara, hemen müdahale ettim. İlk anda tabii elimde de hiçbir şey yoktu. Bir şey yapamadım ama sonra döndüm. E, oğlum da yanımdaydı, kızım da yanımdaydı. Gezdirme ipi onun elindeydi. Onu alınca hemen müdahale ettim. Salladım sağa sola, bıraktılar. E, Yıldız dişi de zaten hemen bacaklarımın yanına geldi. Direkt yanıma kaçtı. Onlar da yanımda olduğu için bir şey yapamadılar. Yıldız'ı hemen kurtardık. Şükür onda da bir şey yok. Şimdi onu da göstereceğim. O da burada. Şimdi Zümrüt'e bir bakayım. Bir yarası var mı? Gel bakayım. Gel. Gel. Şikayetçi seni. Şikayetçi seni. Şükür görünürde herhangi bir yarası falan yok. Böyle talihsizlikler bazen oluyor. Olmasaydı iyiydi ama. E yani sürekli beraber. E, hepiniz de biliyorsunuz. Dağ gezilerine defalarca beraber götürdüm Yıldız'la Zümrüt'ü. E, çok alışkınlar birbirine. Hiçbir şey de yapmıyorlar. Tabii e, Yıldız dişi biraz geriden geliyordu. Sonra geldi ekibe yetiştiği anda e, Zümrüt gitti kokladı. Dino da kokladı. Bir anda Zümrüt e, bindi. Niye böyle yaptı ben de anlamadım ama artık Dino'yu mu kıskandı? Dino da oradaydı, onu kokladığı için mi kıskandığı yaptı? E, anlayamadım. Biz de hasta diye gezmeye çıkardık. Zümrüt Hanım yine vukuat yaptı tabii ki. Bir anda yapıyor. Yani daha enik bu. Ekeleştiği zaman nasıl olacak bilmiyorum. Yani şimdiden enik olmasına rağmen başa çıkamıyoruz. Bir de çok inatçı arkadaşlar. Acayip bir tutup sallaması var. E, tabii o anda ayrılmaya çalışıyordum. Kamerayı açık bırakmıştım ama e, kamera çekemedim. Zaten ayırmaktı maksadım. O anda kamerayı düşünmedim bile. E, birkaç görüntüsü var yine de. Oradan da bakabilirsiniz. Çok dehşet bir şey. Hemen Yıldız'ı altına aldı. E, Dino da o esnada tutmaya çalıştı. Hatta bir iki tuttu ama dişi olduğu için çok girmedi. Biliyor çünkü, tanıyor. Sürekli yanındaki köpek. Aynı bahçenin köpekleri. Böyle bir yaramazlık yaptı. Bunun yüzünden gezimizi tamamlayamadık. Erken dönmek zorunda kaldık maalesef. Şimdi Yıldız dişiye de bakacağım. Bulut. Bulut da burada. Yaşlı Bulut'umuz. Oğlum. Aferin oğlum. Çok sert bir bakışlar var. Deli oğlan. Aslan oğlum. Bundan tekrar yavru alacağız. E biliyorsunuz bir tane yavrusu var amcamlarda. Tek. Bu. Aferin oğlum. Tekrar yavrusunu alacağım bunun. Daha fazla yaşlanmadan. Ateş. Ne yapıyorsun lan? Alo. Ateşin de burnundaki yaralar falan düzelmeye başladı.
Hadi bakalım. Yaklaşınca hemen üstüme atlıyor. Hemen üstüme, hemen üstüme atlıyor şimdi. İşkağıtçı seni. Hadi. Ne durumdasın lan? Oğlum. Lan toz tutma. Gel bakalım gel. Hadi'nin ayakları da düzeldi ama şu bir ayağında biraz şişlik kaldı arkadaşlar. İnşallah o da geçer. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Hadi. Yaraları falan kapandı. Sadece biraz şişliği kaldı. Hele ne? Seni de gezdireceğim oğlum, seni de gezdireceğim. Aslan oğlum benim. Aferin oğlum o benim. Hani bir şey. Pişt, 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 pişt. Pişt, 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 pişt. Pişt, pişt, pişt. Deli olan seni. Yıldız dişiye de bakalım. Ben bir baktım zaten arkadaşlar. Bir yarası falan yok şükür. Zaten hemen müdahale ettik. Allah'tan dediğim gibi yakındım, yakın olmasam e, çok kötü sonuçlar olabilirdi. Çünkü Zümrüt çok kötü e, bindi. Dino da destek verince ikiye tek kaldı. Ama kızım yine de kendini savunmayı bildi. Aferin benim kızıma. Yaramazlık mı yaptırır kızım bunlar sana? He? Şurada bir iki tutulma izi var ama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şükür. Hiçbir yarası yok. Hemen kızımı kurtardım. O da çok akıllı. Hemen yanıma geldi zaten. Hemen yanıma geldi kızım. Gel bakalım. Yıldız küstün mü kız sen? Pişt, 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 pişt. Gel. Çüp, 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 çüp. Aferin kızım. Yıldız. Pişt, pişt, pişt. Tut. Asti. Hanimiş kızım? Aferin benim kızım. Gel bakayım gel. Yıldız. Çöp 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 çöp. Ya. Küsmüş bana. Gel. Gel. Yok canım, küsmüş bize, kalkmıyor yerinde. E biraz da yoruldu. Bayağı yukarılara gittik. E bir de sonuçta iki köpeğe karşı mücadele etti tek başına. Dur bakayım şöyle ayaklarında falan bir şey var mı? Dur bakayım kızım. Yok. Çok şükür ayaklarında falan da herhangi bir yerinde bir yarası yok.
Bazen dediğim gibi arkadaşlar böyle talihsizlikler oluyor. Ee, normal köpekler bunlar sonuçta. Ama Allah'tan dediğim gibi yakında erken müdahale ettik, ayırdık. İnşallah böyle talihsizlikler tekrar yaşanmaz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gel bakayım. Kendinize çok iyi bakın. E, videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.